Değerli dostlarım merhabalar. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinin arifesindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutladığı iki bin yirmi üç yılında büyük bir seçimin arifesindeyiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ve devletinin, dolayısıyla Türk milletinin geleceğinde etki edecek önemli bir seçimin içindeyiz. Ben ve benim gibi düşünen Cumhuriyetçi, Atatürkçü, ne mutlu Türk'üm diyen kimliğimizle siyaset yapmaya çalışıyoruz. Asker kökenliyim, babam da askerdi. Birçok asker arkadaşım Ergenekon'dan, Balyoz'dan, Sarıkız'dan içeri atıldığında biz onlar için mücadele verdiğimizde birçok kişi de acaba mı, acaba mı ve acabalarıyla sessiz kalmışlardı. Biz o sessiz kalan yığınlıktan da, o çoğunluktan da olmadık ve haklı çıktık. Arkadaşlarımız iki yıl, üç yıl esir altında, esaret altında kalmasına rağmen tekrar paşalarımız, komutanlarımız, dostlarımız özgürler. Herkes üzerine düşen görevi yaptı ve yapmaya devam edecek. Dün aldananlar, dün aldatılanlar bugün aldatılamaz mı? Bugün beşli masaya altıncı masa ayağı H D P'dir, yedinci masa Kandil'dir diyenler. Altıncı masa H D P, yedinci masa Kandil olsaydı biz altıncı ve yedinci masaya Cumhur İttifakı'nı desteklediklerini açıklamalarını isterdik. Öyle ya, yer yer Millet İttifakı'nı destekliyor diye açıklamaların yerine Cumhur İttifakı'nı destek, desteklediklerini açıklasalardı kendi basın ve yayın organlarından nasıl ters teperdi? Eğer Cumhur İttifakı'nı açıkladığını, desteklediğini açıklayan bir H D P ya da sizin deyiminizle Kandil kime hizmet etmiş olurdu? Cumhur İttifakı'nı açıkladığını söylediği an Millet İttifakı'na hizmet etmiş olurdu. Öyleyse Millet İttifakı'na dolaylı ya da dolaysız destek verdiklerini açıklayanlar aslında Cumhur İttifakı'na destek veriyorlar. Sayın Meral Akşener'in içinde bulunduğu bir partinin, Sayın Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığında bulunduğu bir partinin, birçok ülkücünün, Ülkü Ocakları Genel Başkanlık, Başkanlığı yapmış kişilerin, Cumhuriyet Halk Partisi siyaset yapan bu kişilerin ben de dahil, birçok emekli generalin, paşanın, askerin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve İYİ Parti'de siyaset yapan bizlerin içinde olduğu bir oluşum ve bir milletvekili yapısı haliyle Kandil'e ya da H D P'ye destek vereceği aklınızdan geçer mi? Ama Kürt kardeşlerimizin oylarına talip olmak, Zaza kardeşlerimizin oylarına talip olmak sizin hakkınız olduğu kadar da bizim hakkımız. Ben Elazığlıyım. Benim baba tarafım Zaza. Anne tarafım da Kürt kökenli. Ama biz Türk'üz. Türk doğduk. Şimdi biz doğudan, Kürt kardeşlerimizden, Zaza kardeşlerimizden destek istediğimizde H D P'den mi destek istemiş oluyoruz? Siz dün oralarda APO'nun mektubunu Sayın Apo diye T R T'de okuturken otuz üç erin katili Osman Öcalan'ı Türkiye Radyo Televizyonu T R T Kürdü'de çıkarırken siz H D P yanlısı olmuyordunuz, öyle mi? Habur'a çadır mahkemeleri gönderdiğinizde, bu ülkeyi çözüm süreci gibi bir süreçte beş yıl oyaladığınızda siz H D P ile birlikte olmuyordunuz, öyle mi? Kandil'le anlaşmamıştınız, öyle mi? Bir çözüm süreciniz vardı. Oslo'da biz görüştük dediğinizde öyle mi? Ve her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık. Türk milliyetçiliğinde Kürt milliyetçiliğini dediğinizde Türk milliyetçilikten, Türkçülükten uzak olmuyorsunuz, öyle mi? P Y D başı Salih Müslüm'ü iyi dinleyin. Bugün Kuzey Suriye'de oluşan P Y D başı Salih Müslüm'ü Türk pasaportuyla, kırmızı pasaportla Türkiye'de karşılayan, Ankara'da karşılayan, kırmızı halıyla karşılayan, yazın T R T'ye, Google'a. Yazın Google'a Salih Müslüm Ankara görürsünüz. Karşılayan ve aynı Salih Müslüm yurt dışına çıktıktan sonra kırmızı pasaport, kırmızı bültenle arayan biz değildik, sizdiniz. Kobani'ye özgürlük diye, Kobani'ye özgürlük diye bu daha sonra adını Aynel Arap diye eski Osmanlı adına değiştirdiğiniz Kobani, Aynel Arap'ı Barzani tanklarını ve peşmergelerini getirerek özgürleştiren ve P Y D'ye teslim eden biz değildik, sizdiniz. O yüzden kimse kimseyi bir şeyle suçlamasın. Hata yaptıysanız hatanız kabulümüzdür. on milyon Suriyeli bu ülkeye getiren biz değildik, sizdiniz. iki milyon Afganlıyı bu ülkeye getiren biz değildik, sizdiniz. Hata mıydı? Kabul ediyorsanız hataydı. Ancak lider hata yapmayan kişi değildir. Yaptığı hatayı telafi edebilen kimsedir. İnanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız da geçmişte yapmış olduğu bu hataları telafi edebilecek güçtedir, kudrettedir. Seçimi kim kazanırsa kazansın, Suriyelilerin, Afganların ve Afrikalıların ivedi olarak kendi ülkelerine gönderilmeleri mecburidir. Parayla vatandaşlık satmanın bedeli, Filistin'in kendi topraklarını satmasının bedelinin akıbetidir. Yabancıya toprak satışını özellikle deniz kenarlarında, özellikle herhangi bir savaş anında başımıza böyle olacak noktalarda sınırlanmalıdır. Montreux Antlaşması'yla Boğazlara giriş ve çıkışlar sınırlanmışken Kanal İstanbul'la bu anlaşmayı delmek ve isteyen gemiyi Karadeniz'e indirmek Türkiye'nin gelecekteki belasıdır, beka sorunudur. Karadeniz'e bugün NATO ve müttefiklerinin, Amerika gemilerinin girememe sebebi bin dokuz yüz otuz altı yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı Montreux Antlaşması'dır. Bugün Amerika için en önemli olmazsa olmazlardan biri Karadeniz'e girmektir. Gürcistan'ı NATO'ya almaktır. Ermenistan'ı NATO'ya almaktır. Bulgaristan'ı, e, Yunanistan'ı, Romanya'yı ve ileride Ukrayna'nın Amerika ile ittifak içinde olduğunu düşündüğünüzde Karadeniz gerçekten bize Karadeniz olur. O yüzden Montreux Boğazlar Antlaşması Türkiye'nin olmazsa olmazlarıdır. Daha birçok konu var bu konuda tartışacağımız. Bugün savaş Rusya-Ukrayna savaşından ziyade Amerika'nın Pasifik'te hazırlandığı üçüncü Dünya Savaşı'dır. altı yüz elli Çin gemisine karşı altı yüz Fransa, Japonya, Kore ve Amerika gemilerinin Tayvan'ın etrafındaki yapılanmasıdır. Ve bugün gündemimiz sadece Türkiye değildir. O yüzden birlik ve beraberliğimizi bozmayalım. Türkiye devleti yüz yıllık bir devlet, yüz yıllık bir millet değil. Biz bir muz cumhuriyeti değiliz. Biz bir Afrika kabilesi değiliz. Biz sınırları cetvelle çizilen Araplar da değiliz. Ne Irak'ız, ne Suriye'yiz, ne Mısır'ız, ne Libya'yız, ne Fas'ız, ne Cezayir'iz. Bizim üzerimize yapılan operasyonlar o kadar kolay operasyonlar olmaz ve onlar da bunun, bunların bilincindeler. İran Şahı Şah Rıza Pehlevi milyarlarca doları Türk-İran sınırında tampon bir Kürt devleti kurmak için harcadım, başaramadım demiştir. Yine aynı kişiler, senaryonun diğer artistleri bugün Kuzey Irak'tan ve Kuzey Suriye'den Akdeniz'e ulaşacak bir Kürt devleti kurma hayali içindedirler. Hayali içindedirler. Eğer biz hayallere dalarsak onlar hayallerini gerçekleştirecekler. Biz birlikte kenetlenmek zorundayız. Afrin'e girdik, girmek zorundaydık. Elbap'a girdik, girmek zorundayız. Elbap'tan ve Afrin'den çıkarsak ancak burayı Suriye askerlerine güvenli bir şekilde teslim edersek ve güvenliği sağlayıncaya kadar ortak hareket edersek çıkmamız gerekir. Yoksa Kuzey Irak'tan Musul Kerkük petrollerinin bir petrol hattıyla Akdeniz'e, Lazkiye'ye indirilmesi Türkiye için çok büyük tehlikeler içerir. Türkiye'nin Arap topraklarıyla olan bağlantısını koparır. Dolayısıyla bu seçim ufak bir seçim değil. Bu seçim güçlü bir devletin, güçlü bir hükümetin devletinin gücünden alarak yol yürüyeceği bir noktaya gelmesidir. Bizim için iktidarda kimin olduğu önemli değil. Devletimi kimin koruduğu önemli. Milletimi kimin koruduğu önemli. Atalarımızdan aldığımız devletimizi, beş bin yıldır, altı bin yıldır var olan tarihimizi ve milletimizi çocuklarımıza, torunlarımıza sağ salim teslim edebilmenin endişesidir. Bugün Yunanistan'da doğan her çocuk Yunan milliyetçiliğiyle büyürken Türkiye'de doğan çocuklar ümmetçilikle büyüyorsa burada bir hata var.